And when we done, I make 'em buy me bone, man. I'm on some dumb. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab. So I pull up in the Jag Mayweather with the jab like dun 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 dun.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Konuya geçiyorum. ONEDİO'yu bilmeyeniniz yoktur umarım. Güzel şakaları, röportajları ve testleriyle meşhur ve çok eğlenceli. ONEDİO'da sonlarda paylaşılan bir paylaşım vardı. Başlık online dersler sırasında yaşadığınız ilginç olayları anlatın idi. Ben de merak edip yorumları okumaya başladım ve şu an ekranda görmüş olduğunuz şey karşıma çıktı. İşte Yoongi oradaydı. Paylaşan kişi BTS'i tanımıyor ya da tanısa bile isimlerini bilmiyor olsa gerek. Koreli çocuk diye hitap etmiş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin canlı dersler esnasında yaşadığınız ilginç olaylar var mı? Varsa neler? Sizleri seviyorum, bay bay.